Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. 9 Küresel Banka varlıklarının sadece %0,5 ile XRP satın alırsa işte XRP fiyatı. Dünyanın en büyük 9 bankası toplam varlıklarının yalnızca %0,5'ini yatırıma ayırırsa, XRP arz şoku nedeniyle büyük bir fiyat artışı yaşayabilir. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, XRP ile ilgileniyor, XRP haberlerine önem veriyorsanız, lütfen şimdi abone olun. Ripple, XRP haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Özellikle bankacılık sistemi tarafından XRP'nin potansiyel benimsenmesiyle ilgili tartışmalar olumlu düzenleyici değişiklikler arasında ivme kazandı. Birincisi, Amerika Birleşik Devletleri SEC'nin son liderlik değişikliği, Ripple vs. SEC davasında yakın zamanda bir anlaşmaya varılacağı yönündeki spekülasyonları tetikledi. Bu, XRP üzerindeki herhangi bir düzenleyici bulutu tamamen kaldırabilir ve daha fazla kurumsal benimsemeye yol açabilir. Bu tartışmalar arasında, piyasa analisti Staff yakın zamanda dünyanın en büyük bankalarından bazılarının XRP benimsemesi durumunda fiyatı üzerindeki etkisinin muazzam olabileceğini öne sürdü. Eşlik eden bir grafikte, bu bankalardan 9'unun böyle bir benimseme olasılığına dikkat çekti. Ancak açıklamasında belirli rakamlar eksikti. Özellikle daha akıcı bir analiz, bunun nasıl gerçekleşebileceğine dair daha net bir resim sunar. XRP'ye akan büyük kurumsal sermaye. CompaniesMarketCap.com'dan alınan veriler, bu finansal devlerin elinde tuttuğu varlıkların muazzam ölçeğini gösteriyor. Özellikle China Construction Bank 5,837 trilyon doları kontrol ederken, Bank of China 4,859 trilyon doları elinde tutuyor. Bu arada JP Morgan 4,210 trilyon dolarla onu takip ediyor ve Bank of America'nın 3,324 trilyon doları var. HSBC'nin toplam varlıkları 3,098 trilyon dolara, Wells Fargo'nun 1,922 trilyon dolara, Citigroup'un 2,430 trilyon dolara, Banco Santander'in 2,013 trilyon dolara ve Barclays'in 2,049 trilyon dolara ulaşıyor. Bu bankalar bir araya geldiklerinde inanılmaz bir 29,74 trilyon dolarlık varlığı kontrol ediyorlar. Her biri toplam varlıklarının sadece %0,5'ini XRP satın almaya ayırırsa, sermaye enjeksiyonu 148,7 milyar doları aşacaktır. XRP'nin mevcut 2,3 dolarlık fiyatıyla, bu önemli satın alımlarla sonuçlanacaktır.
Özellikle China Construction Bank tek başına 12,69 milyar XRP satın alabilirken, Bank of China 10,56 milyar XRP elde edecek. JP Morgan'ın tahsisi 9,15 milyar XRP'ye, Bank of America'nın tahsisi ise 7,23 milyar XRP'ye denk geliyor. Ayrıca HSBC 6,73 milyar XRP güvence altına alacakken, Wells Fargo, Citigroup, Banco Santander ve Barclays sırasıyla 4,18 milyar, 5,28 milyar, 4,38 milyar ve 4,45 milyar XRP satın alacak. Toplamda bu bankalar likit arzın yaklaşık %65'ini temsil eden 64,66 milyar XRP biriktirecek. XRP fiyatı üzerindeki Ripple etkisi. XRP'nin toplam arzı 100 milyar olduğundan, piyasadan 64,66 milyar XRP'yi çıkarmak aşırı bir arz şoku yaratacaktır. Özellikle bu ölçekte bir satın alma muhtemelen fiyatları daha da yukarı çekecektir. Ancak bu fiyat artışının boyutu belirsizliğini koruyor, bu nedenle ChatGPT'den içgörüler aradık. Yapay zeka sohbet robotu, bu potansiyel sermaye akışının etkisini tahmin etmek için ilk önce bir piyasa değeri formülü kullandı. Satın almanın XRP'ye 148,7 milyar dolar enjekte edeceği göz önüne alındığında, piyasa değeri iki katından fazla artacaktır. Fiyat bu artışı orantılı olarak takip ederse, ChatGPT XRP'nin en az 4,6 dolara yükselebileceğini tahmin ediyor. Ancak bu tahmin, piyasanın doğrusal bir şekilde tepki verdiğini varsayıyor. Gerçekte birkaç faktör fiyatı daha da yukarı çekebilir. Sohbet robotu, artan taleple birleşen arz sıkıntısının XRP'nin değerini 10 doların çok ötesine taşıyabileceğini belirtti. Ayrıca piyasa tepkisinin ne kadar agresif olduğuna bağlı olarak XRP'nin 20 dolara veya hatta 50 dolara çıkabileceğini öngördü. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.